Allahu Teala daha sonra isimleşmiş bir şeyi Hristiyanlık gibi, Yahudilik gibi bir şeyi Hazreti İbrahim'e yakıştırmıyor. Mesela nasıl ki Hazreti Muhammed'e Şafii mezhebinde olmayı, Hanefi mezhebinde olmayı veya Hanbeli mezhebinde, Maliki mezhebinde olmayı yakıştıramayız. O ne Maliki mezhebindeydi, ne Hanefi, ne Şafii, ne de Hanbeli mezhebindeydi. Çünkü bu mezheplerin hepsi sonra çıktı. O mezheplerin özelliği nedir? Bu saydığımız mezheplerin dinin bir yorumu, dinin yorumu. Kim hangisinin doğru olduğuna inanırsa o yorumu alır ve o yoruma göre dini hayatını yaşar. Ama o din değildir. Yani ne Hanefi mezhebi bir dindir, İslam dini yerine geçer. Ne Maliki mezhebi, ne Şafii mezhebi, ne Hanbeli mezhebi. Aynen Hristiyanlığı dinmiş gibi, Hazreti İsa'nın diniymiş gibi göstermek, sonradan insanların katkılarıyla ortaya çıkan Hristiyanlığı nasıl ki doğru kabul etmiyorsa Allahu Teala, Yahudiliği nasıl dinmiş gibi göstermeyi, nasıl ki Allahu Teala kabul etmiyorsa bir gerçek dinin ismiymiş gibi göstermeyi, aynen Hanefiliği, Şafiliği, Malikiliği, Hanefiliği de bir dinmiş gibi gösteremeyiz.